Evet, merhaba sevgili yay burçları. E, bu video bu videoda sizinle beraber Eylül ayını değerlendireceğiz. Bakalım Eylül ayı size neler getirecek. E, beni daha önceden takip ediyorsanız bir iki ayar verdim, belki fark etmişsinizdir. E, benim de yükselen burcum yay olduğu için artık bu Haziran ayından itibaren e, Haziran ayından itibaren Güney ve Kuzey ay düğümünün e, yay ikizler hattına geçmesinden dolayı artık hayatımızda böyle büyük olaylar oluyor. Benim de başıma böyle birkaç olay geldiği için yaz tatiline biraz ara vermek zorunda kaldım. Ama Eylül ayı itibariyle e, işlere Eylül ayı itibariyle e, tekrar e, videolarıma başladım. Evet, bakalım bu ay size neler getirecek. E, sizin için hareketli bir ay Eylül ayı. E, Eylül ayında öncelikle isterseniz e, gerçekleşecek olan Dolunay ve yeni ayı konuşalım. E, çünkü sizi etkiliyor bu Dolunay ve yeni ay. Dolunay e, Balık burcunda olacak. Hemen ayın başlangıcında iki Eylül'de. E, bu Dolunay'ın size şöyle bir etkisi oluyor. E, ev hayatınızla ilgili çok olumlu güzel bir dolunay. altıncı evdeki Uranüs'ten de e, güzel bir açı alıyor. Yani dikkatiniz e, her ne kadar belki son zamanlarda böyle biraz e, kariyere yoğunlaştınız veya e, dış dünyayla daha çok ilgileniyordunuz, e, statünüzle ilgilen, ilgili gelişmelerle uğraşıyordunuz ama birden dikkatinizi bu dolunay eve kaydıracak. Ev hayatıyla ilgili güzel bir gelişme olabilir. E, bu yıl içinde e, yay burçları için e, ev evinizi ev kiralamak, bir kiracı bulmak, ev satmak veya bir yere taşınmak e, için çok uygun. E, bu tür gelişmeler sizi destekleyecektir. Gayrimenkulle ilgili her türlü e, girişim için e, sonuçlanması açısından güzel bir dönem. Bir, eğer bir süredir böyle bir uğraşınız varsa bunun tamamlandığını görebilirsiniz. Ve çok beklemediğiniz bir anda e, gerçekleşecek ve sizin beklediğinizden çok daha iyi sonuçlanacağını düşünüyorum. Yine aile bireyleriyle ilgili belki bir gündeminiz varsa bu sonuçlanabilir. Yine burada da olumlu bir e, gelişme var. E, belki hani bir e, anneniz ya da babanızla ilgileniyorsanız bir rahatsızlıkları varsa sürpriz bir şekilde bunun iyileştiğini güzel haberler alabilirsiniz ailenizle ilgili. E, bununla ilgili e, güzel gelişmeler olabilir ay başında. E, aynı zamanda biraz e, tabii e, Balık burcunda olduğu için biraz duygusal da bir burç. Balık biliyorsunuz su grubu. Yani biraz kendinizi normalden daha duygusal hissedebilirsiniz. Ee, böyle bir duygularınızda bir taşma olabilir. Bir belki kendi içinize dönmek, kendi, normalde yay burçları için çok e, olan bir olay değil ama hani böyle bir kendi içinize dönmek gibi bir e, hisse kapılabilirsiniz. Böyle bir ihtiyaç duyabilirsiniz. Bunun için de yine çok uygun bir dönem. Böyle kendi evinize saklanıp kaçacağınız, belki hani e, alabiliyorsanız kendinize böyle bir iki gün zaman ayırabileceğiniz iki Eylül civarında bir fırsat bulursanız hani sizin için bu anlamda e, güzel çalışacaktır diye düşünüyorum. E, yine evde eğer böyle bir sürede uyku, uyku, uykunuzu tam olarak e, alamadıysanız belki hani böyle birkaç gün dinlenip şöyle güzel uyuyup kendinize gelmek, böyle bir e, Vücudunuzu bir dinlendirmek açısından da yine çok güzel bir e, dolunay dönemi diyebilirim sevgili yaylar. E, bu iki Eylül'deki dolunaydan sonra on yedi Eylül'de de Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. İşte bu sizin kariyer için e, çok önemli bir nokta. Bu e, yeni ay da yine çok olumlu. E, bu yeni ayda belki eğer e, iş değiştirmeyi düşünüyorsanız buna başlamak için, iş başvuru yapmak için çok uygun, çok güzel dönüşler alacaksınızdır ve e, ya da kendi kariyerinizde terfi etmek gibi bir durum olabilir. E, bir e, üstleriniz tarafından takdir edilme durumu olabilir. Ama bu sefer sadece yani takdir takdir ama hani hiç maddi getirisi yok diye düşünüyorsanız bu sene olan olaylarda bu aynı zamanda sadece böyle olmayacak, maddi bir getiri de sağlayacak size. E, maddi getirisi olacak ama şunu da söylemek zorundayım. Hani bu e, size verilecek bu artı sorumluluk e, maddi bir getirisi olacak evet, ama aynı zamanda e, sizin için biraz ekstra e, iş yükü de getirebilir. Yani çok çalışacağınız bir iş olacak, yoğun bir iş olacak ama getirisi de sizin için hem e, görünürlük olarak hem kariyer ünvan olarak hem de maddi olarak size güzel getirileri olacaktır. Aynı zamanda bu dönemde eğer bir de iş değişikliği yaparsanız veya kendi işinizle ilgili bir girişim yaparsanız e, bu uzun süreli bir e, pozisyon olacaktır. Yani o geçtiğiniz işte uzun süre çalışacağınızı da gösteren işaretler var. Gerçekten bu döneme eğer kariyerinizde bir değişiklik yapmak istiyorsanız değerlendirmenizi, üstlerinizle ilişkilerinizi eğer bir şey isteyeceksiniz müdürünüzden falan bunu bu dönemi kullanmanızı öneririm. on yedi Eylül'ü e, birkaç gün geçirin. Çünkü hani yeni ay çok erken oluyor. Yani ilk gününde değil de on sekiz, on dokuz, yirmi Eylül'de bu e, girişimi yapabilirsiniz sevgili yaylar. Evet, sizin için kariyer anlamında da çok güzel bir ay. Yani yılın e, kariyer ve evle ilgili en güzel haberlerini alacağınız ay bu ay diyebilirim sizler için. E, Mars geri gidiyor tabii. Bütün burçları derinden etkileyecek. İki buçuk aylık bir süreçte bakıyorum buraya Kasım ayının e, on beşine kadar ve daha sonra da bir hızlanması var. Bütün Kasım'ı da alabiliriz yani. Eylül'ün onundan itibaren e, Kasım'ın sonuna kadar e, Mars gerilemesiyle uğraşacağız. E, sizi diğer burçlara nazaran daha az etkiliyor. E, sizin bu hobiler, eğlence, hani bu anlamdaki evinizden geçiyor. Belki bu iş değişikliği veya işte alacağınız bu ekstra sorumluluklar yüzünden biraz o anlamda bir yavaşlama olabilir. Hani o kadar kendi, kendi zevk aldığınız uğraşlarınıza zaman ayıramayabilirsiniz. Bu önümüzdeki iki üç ay içinde işteki yoğunluktan dolayı e, veya e, çocuklarınızla ilgili belki ilgilenmeniz gereken önümüzdeki birkaç ay içinde eğer çocuğunuz varsa bununla ilgili uğraşabileceğiniz durumlar ortaya çıkabilir. Biraz enerji düşüklüğü de olacağı için bu anlamda da biraz sizi zorlayabilir. E, yine bu e, Mars'ın e, bu geri hareketinde sizin gelirler evi olan ikinci evinizle kare yapacak e, birkaç e, noktada. Yani bu anlamda da biraz sizi hani e, kendi zevk aldığım şeyleri yapmak istiyorum ama maddi durumum da bir yandan buna engel oluyor gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz. Ha yine de e, tabii bu anlamda e, yani vazgeçmeyin tabii ama biraz yavaşlamak, böyle yeni bir hobiye, yeni bir uğraşa başlamak için uygun bir zaman değil. Bunun için Kasım ayının sonunu beklemenizi tavsiye ederim. Um, yeni bir romantik ilişkiye başlamak için de uygun bir zaman değil. Hani ilk görüşmeler için hiç uygun bir zaman değil ama daha önceden e, hayatınıza bir girmiş olup hani çok ciddiye binmeyen bir ilişki tekrar sizi arayabilir bu kişi. Hani belli bir romantik bir e, durum yaşadığınız bir kişiden tekrar haber alabilirsiniz. Hani eskilerin dönmesi açısından bir dönem olabilir. E, tabii bu eğer böyle eskilerden birisi dönerse, hani ciddi ilişki demiyorum, daha böyle belki bir iki kere görüşüp sonradan vazgeçtiniz veya olmayan bir şekilde bir şey geri dönebilir. Bu insanları biraz e, yavaştan alın. Kasım sonuna kadar ciddi bir duruma geçmeyin. Hani görüşebilirsiniz ama hani dediğim gibi böyle bir e, yavaşlanmakta fayda var e, gönül ilişkilerine. E, eğer e, bir ilişkiniz varsa veya evliyseniz de biraz e, romantik hayatınızda biraz hmm, böyle durgunluk olabilir. Yani öyle çok belki bu yaz aylarında daha hareketli olması gerekiyor Mars orada düz giderken. Belki hani orada bir yavaşlama olacak. Biraz böyle bu ilişki nereye gidiyor? İşte e, biraz böyle e, o kadar hani biraz belki monotona binme gibi bir durum olabilir. Hani biraz ilişkiden aldığınız tadda bir azalma olabilir. Hani böyle bir etkisi olabilir. Ama genel olarak sizin burcunuzdaki gezegenleri, yay burcunun gezegenleri desteklediği için diğer burçlara göre yine de ben çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Bence bu zamanı biraz böyle ilişkiniz üzerinde düşünerek, e, o konuda belki biraz analiz ederek, biraz yavaşlayarak veya çocuklarınızla ilgili bir konuda yine biraz daha yavaşlayarak, daha sakin e, bir şekilde e, geçirmekte fayda var. Çünkü bu dönemde bence sizi e, yavaşlamanın size olumlu bir etkisi olacak. Yani bu saydığım alanlarda bir yavaşlama e, yaşıyorsanız da bir durgunluk, bunun bir olumlu etkisi olacaktır size. E, çünkü Yay burcunu dediğim gibi olumlu etkiliyor bu e, gezegenin hareketleri. Yani birazcık belki de bir sonbaharı biraz daha yavaş, biraz daha sakin geçirmek, e, çok fazla acele etmemek, bir ilişkiyi bir sonraki aşamaya taşımak için belki çok fazla uğraşmamak. Hani bu anlamda size daha getirisi olacaktır. Ama daha önceden yaptığınız bir, e, bu arada daha önceden yaptığınız bir hobi, bir e, zaman geçirdiğiniz bir konu e, varsa bunun bunu tekrar başlayabilirsiniz. Hani böyle bir şekilde kullanmakta da hani böyle eskiden yaptığınız bir şey vardı, yine ona geri dönmek istiyorsunuz. Hani spor olabilir, bir hobi olabilir. Buna geri dönmekte de fayda var. Ee, böyle kullanılabilir güzel bir şekilde bu enerji diye düşünüyorum sevgili yaylar. Ee, son olarak e, birkaç bir şey daha ekleyip e, videoyu biraz çok uzatmamaya çalışacağım. E, Satürn ve sizin yönetici gezegeniniz Jüpiter bu ay e, düz dönüyor. Artık e, Mart ayın, Mayıs ayından beri geri giden bu iki gezegenin düz dönmesi demek, e, maddi konularda sizin için iyi haberler demek. Yine e, işlerinizin tekrar yoğunlaşacağı, belki yazın sakin geçtiyse tekrar bir hareketlenme, para kazandığınız konularla ilgili bir hareketlenme olabilir. Hani hem uğraş var hem de e, maddi gelirlerinizde artık e, hani Jüpiter ikinci evinizden geçiyor, maddi gelirinizi arttıracak dedik. Eğer bugüne kadar bununla ilgili bir gelişme olmadıysa belki de işte bu e, Eylül ayından itibaren bu anlamda bir hızlanma, bir önünüzün açılması durumu olabilir. Bir tek e, şöyle bir e, ufak nokta var. Satürn düz dönerken tam döndüğü gün e, Mars'ta bir karesi var. Yani birazcık gelirlerimizi arttırmak için çalışacağız. Bu da bizim özel hayatta kendi zevk aldığımız uğraşlarımıza biraz daha az, az zaman ayırmamıza, gönül ilişkilerimize biraz daha az zaman ayırmamıza veya çocuklarımıza biraz az zaman ayırmamıza neden olabilir bu sonbahar aylarında sevgili yaylar. Ama gelirleriniz sonunda artacaktır ve kendinizi maddi olarak daha güvende hissedeceksiniz. Bu anlamda bir destek var. Hızlı giden gezegenlerden Merkür Terazi burcuna geçiyor. Demek ki arkadaşlarınızla çok iletişim halinde olacağınız bir ay olacak Eylül ayı. Bu anlamda güzel, hep böyle konuşmanın, iletişimin çok olacağı bir dönem. Özellikle bayan arkadaşlarınızla çok zaman geçirebilirsiniz. Venüs de Aslan burcuna geçiyor. Yine eğer bu yaz tatilinde bir e, uzun seyahat e, yapma şansınız olmadıysa, eğer böyle bir düşünceniz de varsa Eylül ayı bunun için uygun. Bir üniversiteye, okula başlamak için yine belki böyle bir durum varsa, hani bunu bir kursa başlamak için, bu tür şeyler için uygun bir ay Eylül ayı. Yine akademik hayatta olan yaylar için veya öğrenci olan yaylar için de, üniversite öğrencisi olan yaylar için de güzel bir ay olacaktır. Güzel gelişmeler olabilir. Ve yurt dışıyla herhangi bir ticaret ilişkisi içinde olan yaylar için de yine maddi gelirlerin bu anlamda geleceği bir ay olabilir sizler için. Okumaktan, öğrenmekten zevk alacağınız bir ay diye düşünüyorum ve yine öğretmen olan yaylar için de ayrıca yani bir getirisi olabilir bu ayın maddi olarak diye düşünüyorum. Evet, bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım Eylül ayı sizin için çok güzel geçer. Umarım bizim için de çok güzel geçer. Benim de yükselenim yay. Hepinize harika bir Eylül ayı diliyorum. Yine bir daha, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.